Kankam bak şimdi. Kralım benim ya.
Heh.
Sen beni banlatamazsın.
İşte.
İllegale karşı kimse de bir şey yok oğlum. Hayırdır lan?
Banlatamaz mıyım?
Oğlum banlatamazsın diyorum sana.
İllegal de kasmadınız yani.
Banlat da göreyim o zaman. İllegal kasmadım.
Hiç kasmadın. Hala sövüyorsun bak, ben iki defa alttan aldım sizi, banlatmadım. Hala sövüyorsun.
Bak dedi ki beni diyor.
Bu laflara kanan kaldı mı? Hangi laf kanka? Yalan mı söylüyorum ben? Kanıtın yok mu yani şu an bende? Ben bu ikinci arkadaşı yine dün yakalamıştım illegal kasarken. Bir daha kasmayacağını falan söylemişti. Hadi neyse dedim, salmıştım ama tekrardan kasıyor galiba şu anda. Evet, puanı giderek artıyor. Oyunlarının bitmesini bekliyorum. Şimdi kendi lobilerine geçeceğim. Biraz daha bekleyelim. Evet, win'i aldı. Yan hesabı büyük ihtimalle vardır oyunda ama bir bakalım biz yine de. Bu onun yan hesabı. KD'sini de göstereyim hatta. Biraz daha bekleyelim. Win almasını bekliyorum şu an ama yavaş kasıyor. Evet, win'i aldı. Evet, direkt kaçtı. Hesaplar yavaş yavaş lobiye geliyor. Az sonra KD'lerini göstereceğim zaten. Hatta bir iki tanesini göstereyim. Böyle. 3 kazanması var, 281 kaybetmesi var. Yine kardeş ben var. Baba ben var. Yaklaşık bir 300 illegal kasmış yani bu arkadaş. Şöyle özelden de yazayım. Yani inkar etmiyor gördüğünüz gibi. Bunu da SS'ini alayım. Belki işime yarayabilir.
Kara gözlü çingenem, uğruna sararım, soldum çingenem, çingenem, çingenem. Kara.